Oduncunun aya benzeyen karısı ve güzelliğiyle kraliçeleri bile utandıracak berberin karısı. Oduncu ile berber komşuydular. Bir gün şeytani bir hile düşündü. Neden eşlerimizi bir geceliğine değiştirip onlarla çok eğlenmiyoruz? Peki köylüler bunu öğrenince onlara ne yapıyorlar? Peki bu işi daha sonra da sürdürdü mü yoksa bu ilk ve son muydu? Bunu öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Bu olay çok eskilere dayanıyor. Pencap eyaletinin eğlence dolu bölgesi Norpur'da iki komşu yaşıyordu. Birinin adı mahalle berberi Şefik, diğerinin adı ise ormandan odun kesip şehirde satan Kamran'dı. Duygulardan habersiz, sade ve çalışkan bir adam. Kamran'ın eşi Mehreen, bu köyün en güzel kadınlarından biri olarak kabul ediliyordu. Teni süt gibi beyaz, dudakları gül gibi kırmızı, gözleri o kadar derindi ki, ona bakanı boğardı. Eğer bir prensesin yanına konulsa, belki o prenses bile onun karşısında soluk görünebilir. Ama kader başka bir şeye karar vermişti. Bu güzellik bir oduncunun payına düştü. Evliliğin ilk günleri iyi gidiyordu. Mehreen her sabah kocasına gülümseyerek veda eder, akşam dönüşünü beklerdi. Küçük dünyasının her yerinde mutluluk vardı. Ancak bu mutluluk uzun sürmedi. Kamran birkaç ay içinde ormana gitmeyi alışkanlık haline getirdi. Her sabah erkenden kalkıp odun keser, şehre gider. Akşam olunca odunları satıp geri dönerdi. Yorgunum ve bitkinim. Eve gelir gelmez kendimi hemen yatağa atıyordum. Karşı tarafta ne bir konuşma, ne bir göz teması, ne de bir duygu vardı. Mehreen bütün gün süslenip püsleniyor, parfüm sürüyor. Aynanın karşısına oturup kendine daha iyi bakmaya çalışıyordu ama Kamran eve geldiğinde bütün o sıkı çalışma bir gölgenin önünde kaybolup gidiyordu. Kamran mutlaka ona bakardı ama sanki duvarda asılı bir resim gibiydi. Mevcut ama anlamsız. Yavaş yavaş Mehreen'in kalbindeki boşluk dolmaya başladı. Kamran'ın yorgunluğunun haklı olduğunu düşünüyordu. Peki ya kendi duyguları? Her gün sessizce ezdiği arzuları, umutları. Günler geçtikçe Mehreen içten içe yıkılmaya başladı. Gecenin sessizliği doruk noktasındaydı. Köyün sokakları sessizliğe gömülmüştü. Uzaklardan bir yerlerden köpeklerin havlama sesleri geliyordu. Mehreen yatağında yatıyordu. Ama uykudan eser yoktu. Kalbim huzursuzdu ve duygularının ateşi onu huzursuz etmişti. Birdenbire ayağa kalktı. Yavaşça odadan çıktı. Kulübenin kapısını açıp sokağa çıktım. Serin gece havasında kendine çeki düzen vererek yürümeye başladı. Eşarbını tutuyor, yüzüne biraz ışık vuruyor ve her adımda yürüyüşü yeni bir özgüvenle doluyor. Kadınların çoğu zaman sessizce besleyip bir gün isyana dönüşen o özgüven. Yoldan geçerken ön taraftan gelen bir adama gözü takıldı. Faraz, köy ağasının oğluydu. Sarhoşluğun etkisiyle sendeleyerek yürüyordu. Gözleri kızarmıştı.
Yürüyüşü düzensizdi ama yüzünde zenginliğin ve gururun belirgin çizgileri vardı. İkisi de göz göze geldiler. Mehre'nin gözleri bir şeyler söylüyordu ve Faraz'ın dudaklarında yaramaz bir gülümseme vardı. Birkaç adım daha yaklaşıp sessizce durdu. Mehreen gözlerini indirdi ama kalbinde bir karar çoktan verilmişti. Alçak sesle, "Kocam bütün gün çok çalışıyor," dedi. "Ama geceleri varlığımı görmezden gelip sadece uyuyor. Eğer bana bir kocanın vermesi gerekeni verebilirsen, o zaman her gece senin olacağım." Raj öne çıkıp onun elini tuttu. Hiçbir şey söylemeden onu köşke doğru götürdü. Gecenin ışığına gömülmüş, kapıları açık olan o köşk. O gece Mehreen ile Faraz arasında ancak evlilikle geçerli olabilecek bir ilişki gelişti. Bütün gece aynı yatakta kaldı. Bütün utanma ve hayalar geride kalmıştı. Belki de Mehre'nin içindeki susuzluk giderildi. Yahut da sabahleyin farkına vardığı yeni bir yangın başlamıştı. Mehreen, yumuşak sabah ışığında sessizce malikaneden ayrıldı. Yüz suskundu ama yüreği ağırdı. Hiç ses çıkarmadan eve döndüm ve sanki hiçbir şey olmamış gibi yatağa uzandım. Bir süre sonra Kamran uyandı. Her zamanki gibi kahvaltımı edip ormana doğru yola koyuldum. Ama artık bu bir gecelik bir şey değil. Artık her gece Kamran uyuduğunda Mehreen konağa gidiyordu. Praj onu beklerdi ve sonra gecelerini orada geçirirlerdi. Kamran'ın bundan haberi yoktu. Kendisinin iyi bir koca olduğunu ve karısına her şeyini verdiğini düşünmeye devam etti. Ama karısının en önemli ihtiyacını, onun arkadaşlığını çoktan kaybettiğini bilmiyordu. Birçok gün böyle geçti. Bir gün Kamran her zamanki gibi ormana gitti. Ağaçların arasında baltayı sallarken, dikkatini tamamen işine vermişti. Sonra çalıların arkasında yaşlı bir adam gördü. Kanlar içinde, elbiseleri yırtılmış ve nefesi çok yavaş olan Kamran baltayı fırlatıp yaşlı adama koştu. "Baba ki sana ne oldu?" Yaşlı adam zayıf bir sesle, "Su oğlum, ona su ver," dedi. Kamran şişeyi çıkardı. İçmesi için ona su verdi ve oturması için destek oldu. Yaşlı adamın durumu çok kötüydü. Sanki günlerce aç ve susuz kalmış ya da birileri onu dövüp orada bırakmıştı. "Buraya nasıl geldin?" Kamran sordu. Yaşlı adam yavaşça başını kaldırdı ve dedi ki, "Oğlum, hikaye uzun ama ben çaresizim. Beni de yanına alırsan belki hayatım kurtulur." Kamran bir an bile duraksamadı. "Bunları küçük yükleyicime koy." Ormanı bir kenara bırakıp köye doğru yöneldi. Bütün yol boyunca bunu düşünüyordum. Bu ihtiyar kimdir? Buraya nasıl ulaşılır? Peki bugün hayatıma neden girdin? Ne biliyordu? Bu yaşlılar, onun durumu ve geleceği hakkında en büyük sırrı da beraberlerinde getirmişlerdi. Kamran ormandan yaralı ihtiyarı aldığında kalbinde sadece insanlık duygusu vardı. Bunları köyüne getirdi. Ve evinin yakınında yapılmış eski bir kulübeye yumuşak bir yatak yaptı.
İlaçlarını verip karnını doyurmuş, geceleri kırmızı bir lamba yakıp kapının önüne koymuş. O ihtiyar sakin bir adamdı. Çok az konuşuyordu ama gözleri her şeyi dikkatle izliyordu. O gözlerde yaşlılığın yorgunluğu vardı ve sanki dünyanın bütün acıları orada toplanmıştı. Sanki dinlemeden her şeyi anlıyormuş gibi görünüyordu. Gece oldu. Kamran yorgun ve bitkin bir halde yatağa uzandı. Öte yandan yaşlı adam bir o yana bir bu yana dönüp duruyordu. Ne uyuyabiliyordu ne de huzur. Belki yaraların acısıydı ya da kalbindeki eski bir sızıydı. Bir şey uyumasına izin vermiyordu. Sonra hafif bir ses duydu. Ne kapı açıldı ne de geri dönen birinin sesi. Ama sanki biri sessizce dışarı çıkıyormuş gibi hissetti. Hemen fenerini söndürdü ve kulübenin köşesinden dışarı bakmaya başladı. Gözleri Mehre'nin sessizce giyinip kulübeden çıkışını izliyordu. Yürüyüşünde gizlenmeye çalışan bir huzursuzluk vardı. Sen çabalıyorsun. Yaşlı adam bu manzarayı görünce bir an gözleri parladı. Hiçbir şey söylemiyordu ama içten içe her şeyi anlıyordu. Kamran sabah erkenden uyandı. Tekrar ormana gitmeye hazırlanıyordu. Yaşlı adam alçak sesle seslendi. Oğlum kötüyse inanmayın. Bir şey söylemem lazım. Kamran kulübenin yanına geldi. Yaşlı adam ona derin gözlerle baktı ve dedi ki, bu gece uyuma. Uyuyormuş gibi yap. Çünkü eşinizin yanınızda olduğunu düşündüğünüzde bu doğrudur. Benim yok. Kamran şaşkın görünüyordu. Vücudu soğudu. Dil konuşmayı reddetti. Sanki biri göğsüne çivi çakmış gibi hissetti. Ne demek istiyorsun? Sorması pek mümkün değildi. Yaşlı adam onun gözlerinin içine baktı ve dedi ki, düşündüğün şey gerçektir. Hiçbir şey söylemiyorsun, sadece izliyorsun. Ve o kadar uyuyormuş gibi yap ki, sen de uyuduğunu hisset. Uyanık mısın yoksa gerçekten uyuyor musun? Kamran hiçbir şey söylemedi. Sessizce evden çıktı. Sanki kalbi kırılmıştı. O gün ormanda odun kesmek yerine bir ağacın köküne oturdu. Balta elindeydi ama aklında tek bir soru vardı. Mehleen, gerçekten kendine küfür mü etmeye başladı? Onun güzelliğini hiç takdir edemedim. Duygularını görmezden geldi. Benim tek görevimin para kazanmak olduğunu sanıyordum. Sevgi verme. Kamran'ın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Bunu ilk kez kendine itiraf etti. İyi para kazanan bir kocaydı. Ama sevgi dolu bir koca değil. Akşam olmuştu. Karanlık her tarafa yayılmıştı. Gökyüzünde ayın hafif ışığı vardı. Ama soğuk rüzgar her şeyi alıp götürüyordu. Kamran yavaşça eve girdi. Yüzü tamamen düz ama sanki içeride fırtına kopuyor gibi. Karısıyla göz teması kurmuyordu. Ben hiç yemek yemedim mi? Hemen gidip yatağıma uzandım. Her gün olduğu gibi giyinip kuşanmış bir şekilde oturan Mehre'ni böyle sessiz görünce bir kez daha hüzünlendi. Belki bugün de aynı şey geçerlidir diye düşündü. Kocası yorgun olmalı.
Derin uykuda olmalı. Kamran'ın bugün yatmadığını nereden biliyordu? O uyanık. O sadece uyuyormuş gibi yapıyor. Kamran'ın gözleri kapalıydı. Ama aklı tamamen yerindeydi. Onlar. Nefes alışverişinin hareketini bile duyabiliyordum. Mehrein saate baktı. Yavaşça ayağa kalktım. Aynanın karşısına geçip eşarbımı tekrar düzelttim. Yumuşak ayakkabılarımı giydim ve kısık adımlarla kapıyı açtım. Dışarı çıktığı anda güçlü bir el kolunu yakaladı. Nereye gidiyorsun? Mehre'nin yüzü soldu. Patladı. Gözlerini kaldırdı. Önde Kamran vardı. Hiçbir şey söyleyemedim. Kamran'ın sesinde yılların sessizliğinin bulutu vardı. Ben zaten her şeyi biliyorum. Her gece giyinik olun. Ben kör değilim. Ben sadece izliyordum. Sabırlıydım. Ama artık yeter. Öfkeyle elini çekti ve onu evin arkasındaki nem ağacına doğru sürükledi. Artık gösteri sona erdi. Bugün bu ip sana gerçekliğini gösterecek. Kamran, Mehre'ni kalın bir iple ağaca bağladı. Mehrein çığlık attı ama sesi karanlıkta kayboldu. Kamran ona şöyle bir baktıktan sonra içeri girdi. Mehrein soğuk havada titremeye başladı. Atkısı uçuşuyordu. Gözlerinden sessizce yaşlar akıyordu. Bir süre sonra çocuklara süt ısıtan komşu Rubina geldi. Avluya girdi. Gözleri birden ağaca doğru kaydı. Allah'ım, bu Mehrin'dir. O yazı. Hemen çarşafa sarınıp dışarı koştu. Ağacın yanına uzanıp baktım. Mehrein bağlanmıştı. Hey, ne oldu? Kamran seni neden böyle bağladı? Mehrein bir süre sessiz kaldı. Sonra yumuşak bir sesle, Rubina, düşündüğün gibi değil, dedi. Rubina durakladı. Sonra sordum, hakikat nedir? Peki sonra ne oldu? Rubina eğilip Mehre'nin iple bağlanmış, soğuktan titreyen yüzüne baktı. Mehre'nin gözleri yaşlarla doldu. Dudaklar titriyordu. Sanki ses boğazda kalmış gibiydi. Sonra büyük bir güçlükle konuşmaya başladı. Aslında mesele başkaydı. Dün gece o ihtiyar bana utanç verici bir şey söyledi. Rubina şaşkına dönmüştü. Ne dedi? Yalnızlığını gidermemi istedi. Ben kesinlikle reddettim. Babamın yaşındasın dedim. Bunu asla yapamam. Sonra Rubina sordu. Sonra da intikamını aldı. Saygım yıkıldı. Ben gidip Kamran'a her gece başkasıyla buluşmaya gittiğimi söyledim. Rubina derin bir nefes aldı ve kocanız ona tek bir kelime bile sormadı. Sen bana inandın ve bugün bana bu cezayı verdin. Birkaç dakika böylece sessizce geçti. Geriye sadece soğuk esinti ve ipin hışırtısı kalmıştı.
Rubina titrek bir sesle, "Ama nasıl burada böyle bağlı kalabilirsin? Bu soğuktan hastalanacaksın," dedi. Mehreen alçak sesle, "Eğer buradan ayrılırsam ve o uyanırsa, kaçtığımı düşünecek. Sonra beni bulacak ve geri getirecek ve hatta belki beni öldürecek. Şimdi ne dinleyecek sabrı ne de anlayacak cesareti var," dedi. Rubina birkaç dakika düşünmeye devam etti. Sonra sordu, "Şimdi ne yapacaksın?" Mehreen derin bir nefes aldı. "Sadece biraz yardıma ihtiyacım var. Sen benim komşumsun. Sen benim için bir kız kardeş gibisin. Kısa bir süreliğine mi buradasın? Benim yerime bu iple kendini bağlayabilir misin? Ben sadece babamın yanına gidip ona bütün gerçeği anlatıyorum. Hiçbir şey söylemiyorsun. Benim yerime otur. Karanlık olduğu için hemen tanıyamayacaktır. Yakında geri döneceğim. Söz veriyorum." Rubina şok olmuştu. "Eğer biri seni görürse sessiz kalmalısın. Hiçbir şey söyleme. Benim gibi bağlı kal yeter." Rubina birkaç dakika sessiz kaldı. Sonra yavaşça eğildi. Mehreen'in ellerini çözdü. "Git, ben senin yerine oturayım." Mehreen'in gözlerinde bir rahatlama parıltısı vardı. "Allah sana bunun mükafatını verecektir." Rubina hızla çarşafını düzeltti ve kulübenin arkasında bağlı olan ata doğru yürüdü. Sanki at zamanın geldiğini anlamıştı. Karanlık bir geceydi. Serin bir esinti ve sadece atın nefes alıp veriş sesi. Dizginleri Mehreen tutuyordu. Atı mahmuzladı ve at köyden dışarı fırladı. Rubina burada tıpkı Mehreen'in bir süre önce kendini bağladığı gibi kendini bağladı. Şimdi o kurallar ağacına yaslanmış oturuyordu. Ama yüzünde garip bir sessiz fedakarlık okunuyordu. Berberin karısı Mehreen'e inanıp kendi yerine iple bağlandı. Oduncunun karısı ise at sırtında ağanın fuhuş yapan oğlunun yanına gitti. Kamran dışarı çıktı. Soğuk rüzgarda sallanan ipe baktı ve yüreği eridi. Kadının ağaca bağlanmış elbiseleri rüzgarda uçuşuyordu. Soğukta titremek, içindeki öfkeyi utanca dönüştürüyordu. Yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Ağaca varınca yüreğinde bir acıma duygusu uyandı ve yavaşça Mehreen'e seslendi. Bağlanan kadın, aslında Rubina, şok oldu ama hiçbir şey söylemedi. Ben sadece gözlerimi indirdim. Kamran ipi açtı. Yumuşak bir sesle, "İçeri gel," dedi. "Bu soğuk seni hasta edecek." Ayın yumuşak ışığı kulübeye parlak bir şekilde yansıyor. Oldu. Kamran, karısı olarak gördüğü Rubina'nın elini tutup içeri aldı. Rubina'nın kalbi hızla atmaya başladı. Her adımda korku vardı, titreme vardı. Öylesine korkmuştu ki, içeri girer girmez bir an gerçeği söylemesi gerektiğini düşündü. Ama sonra korkudan kalbim durdu. Eğer bunu kocama söylerse saygımı yitireceğimi düşünerek suskun kaldı. Kamran kapıyı kapattı. Alçak sesle, "Mehreen, bugün senden özür diliyorum," dedi.
Belki de senin haklarını yerine getirebilecek bir koca asla olamayacağım. Her gün işime dalmıştım ve her gece seni görmezden geliyordum. Ama bugün yaşananlar beni çok sarstı. Bundan sonra senin olan her şey senin olacak. Rubina'nın gözleri yaşlarla doldu. Bu alfa her zaman. Bunu kocamdan duymak istiyordum. Bunu bugün başkasından duydum. Çaresiz ve mecbur olduğu bir zamanda. Kamran yüzünü tuttu. Neden hiçbir şey söylemiyorsun? Rubina hafifçe başını salladı. Ne gönülden, ne de sesten, sadece mecburiyetten. Kamran daha sonra yumuşak bir sesle, bugünden itibaren her gece senin olacak, dedi. Her mutluluk senin olacak, onu da kendine aldı. Rubina içten içe yıkılıyordu. Ama yine de susuyordu. Bir korku, bir zorunluluk, bir dehşet sesini almıştı. İkisi de gecenin karanlığında aynı yataktaydılar. Karısının yanında olduğundan emindi. Diğeri ise namusunun tükenmekte olduğunu anlamıştı. Ay ışığı pencereden içeri sızıyordu. Ama kulübenin içindeki karanlık hala derindi. Gece geçti. Bilerek değil, mecburiyetten işlenen, sessizliğin kucağına atılmış bir suç. Bu sırada berberin evinde Rubina'nın kocası Raşid uykuda sağa sola dönüyordu. Bir an gözleri açıldı. Yatak boştu. Rubina herhangi bir cevap alamadı. Hemen kalkıp dışarı çıktı. Etrafıma baktım ama hiçbir şey göremedim. Sonra gözleri yerdeki ayak izlerine takıldı. Nemli havada o adımlar açıkça görülüyordu. Bunlar kimin? Reşit derin bir nefes aldı. Kalbine bir şüphe düştü ve o izleri takip etmeye başladı. Adım adım izlerin olduğu yöne doğru ilerliyordu ve o izler Kamran'ın evine doğru gidiyordu. Reşit, Kamran'ın evine vardığında kapının arkasından hafif bir ışık görünüyordu. Hızla kapıyı çaldı. Kamran kapıyı açtı. Gözlerinde uyku ve huzur vardı. Karşısında Reşit'i görünce şok oldu. Raşid'in gözleri içe dönüktür. Kadın koştu, adam ise şaşkınlıkla orada kalakaldı. Odada yatağın yanında oturan karısı Rubina'yı gördü. Sesi avlunun her yanında yankılandı. Rubina korkuyla ayağa kalktı. Elleri titremeye başladı. Kamran şaşırmıştı. Bu Mehreen. Raşid öfkeyle öne çıktı. Bu benim eşim. Ne yaptığını biliyor musun? Mahalle halkı da gürültüyü duyunca dışarı çıktı. Her tarafta bakışlar, fısıltılar ve sorular vardı. Şehit, Kamran'ın yakasından tutup itti. Evimin namusunu ayaklar altına aldın.
Şimdi bu mesele kadıya gidecek. Kamran şaşkınlıkla kala kaldı. Karısı olduğunu sandığı kişinin kim olduğunu anlayamadı. Vay canına, aslında berberin karısıymış. Her ikisini de yakalayıp kazi sahibin huzuruna çıkardılar. Mahkemede sessizlik hakimdi. Kadı efendi, söyle bana, sorun ne, diye sordu. Harshat bütün hikayeyi anlattı. Efendim, eşim gece evden kaybolmuştu ve onu bu adamla birlikte buldum. İşte Traina'nın durumu da böyle. Kazi, Kamran'a baktı. Bu kadının senin karın olmadığını biliyor muydun? Vardır. Kamran'ın sesi kısık çıkıyordu. Eşim olduğundan emindim. Aynı kıyafet, aynı sessizlik. Ben de aynı olduğunu sanıyordum. Onu serbest bıraktım ve kocalık görevini yerine getirdim. Son dönemde bir duraklama yaşandı. Kadı başını kaldırıp, şahitlikler ve olaylar şehadet ediyor ki, evlilik yoktur. O halde Kamran hakkında zina suçu uygulanacaktır, dedi. O, dünya olacak. Reşit bunu duyunca rahat bir nefes aldı. Ama Kamran sessizce duruyordu. Şikayet yok, korku yok. Sadece yorgunluk. Kadı, sana son isteğini yapma hakkı verildi, dedi. Bana dileğinin ne olduğunu söyle. Kamran başını eğdi. Efendim, belki de hiç kimse benim dileğimi yerine getiremez. Kazi, mahkemenin ne derse onun gerçekleşeceğine söz verdiğini söyledi. Kamran başını kaldırdı. Artık sesinde bir istikrar ve kuvvet vardı. O halde beni dinleyin. Bana ilk taşı atma hakkına sahip olan kişi, taşı elinde bulunduran kişidir. Hayatım boyunca başka hiçbir kadına dokunmadım. Sana hiçbir zaman kötü gözle bakmadım. Ben ne kalbimle, ne niyetimle, ne gözlerimle, ne düşüncelerim ve ne de hareketlerimle hiçbir günah işlemedim. Mahkeme sessizliğe gömüldü. İnsanlar birbirlerine bakmaya başladılar. Birçoğu gözlerini yere indirdi, bazıları da sessizce uzaklaştı. Kadı sahabenin alnında ter damlaları belirdi. Hala öfke dolu olan Raşit bir adım geri çekildi. Köyün havası sakinleşti. Kamran, vazinin gözlerinin içine baktı. Efendim, eğer burada böyle biri varsa, ilk taşı ona atmak gerekir. Aksi takdirde hatam, ihanetim belki de affedilmemi gerektirebilir. Kazi başını eğdi ve tüm saray halkının üzerine sessiz bir yük çöktü. Kadı sahibin sarayında derin bir sessizlik vardı. Herkesin gözü Kamran'ın üzerindeydi. Köyün onurunu, sahte gururunu ve ikiyüzlülüğünü birkaç kelimeyle ifşa eden adama. Kadı sahip bir süre sonra başını kaldırdı. Alçak sesle, mahkemede bir şey söylemek ister misin, dedi. Kamran derin bir nefes aldı. Gözlerini indirerek, evet efendim, sadece size bir gerçeği söylemek istiyorum. Başkasına zarar vermeyen ama beni içten parçalayan gerçeği. Kazi izin verdi. Kamran tüm köylülere baktı. Hala onu bir suçlu olarak gören o gözlere.
Sonra konuştu. Efendim, eğer bir suç işleseydim, gerçeği öğreneceğim zaman olurdu. Ama olan şey bir kazaydı. Tüm hayatımı değiştiren bir an. O gece karımı bir nem ağacına bağlamıştım çünkü onun sadık olmadığından şüpheleniyordum. Ama gecenin soğuğunda onu titrerken görünce yüreğim eridi. Onu içeri aldım. Karanlıktı. Hiçbir şey söylemedi. Sordum, başını salladı. Ben onun benim karım olduğunu ve belki de pişman olduğunu düşünüyordum. Ona artık iyi bir koca olacağıma söz verdim. Ona hakkı olan her şeyi vereceğim. Ama sonra karımla geçirdiğim o gece. Aslında o benim karım değildi. O benim komşumun karısıydı. Bütün salon sanki nefes almayı unutmuş gibiydi. Şimdiye kadar öfkeyle ayakta duran Raşit. Şimdi gözlerinde yaşlar vardı. Gözlerini yere dikmiş duruyordu. Kadı sahabe, "Bunu ne zaman öğrendin?" diye sordu. Kamran'ın sesi titriyordu. Sabahleyin Raşit eve geldiğinde ve her şey ortaya çıktığında, ruhum titredi. Sonra bütün gece bir başkasının sessizliğini karımın sessizliğiyle karıştırdığımı fark ettim. Ve bugün bile o sessizlik kulaklarımda yankılanıyor. Kazi derin bir nefes aldı. Yani bütün bunların bir yanlış anlaşılmadan kaynaklandığını mı söylüyorsunuz? Evet efendim, ben ne kasten, ne de kötü niyetle suçu işlemedim. Yüreğimde hem karanlık, hem de pişmanlığın ışığı vardı. Ama artık her şey ortada. Kazi sahip uzun süre başını öne eğdi. Sonra sordu, peki ya karın? Kamran'ın sesi kısıldı. Sadakatsiz davranışlarıyla gerçekten öz saygımı yerle bir etti ve onu affetmediğimde, kader benden muhtemelen hiç istemediğim bir bedeli aldı. Kazi sahip bir süre sessiz kaldı. Sonra yavaşça elini kaldırdı ve dedi ki, çünkü bütün bu olay cehalet, yanlış anlama ve masum bir inanç temelinde meydana gelmiştir. Ve siz mahkemede her şeyi tereddütsüz ifade ettiğiniz için mahkeme sizi bu suçtan beraat ettiriyor. Köy halkı bazen şaşkınlıkla, bazen de utançla birbirlerine bakmaya başladılar. Kazi sahip, ancak aylarca bu kadını şehvetinin kurbanı yapan ve geceleri onun vücuduyla oynayan o kişinin, yani ev sahibinin oğlunun kurtulamayacağını söyledi. Ona büyük günahlar yüklenilecek ki gelecek nesiller ders alsın. Kadı, köyün önünde yakılması kararını verdi. Kısa bir süre sonra köy meydanında, gençliği sadece şehvetle dolu olan ağanın o şımarık oğlu belirdi. Taşların altında sessizliğe gömüldü. Adaletin çarkı yavaş dönüyordu. Ama gerçek onu durdurmadı. O geceden sonra Kamran, Mehriyem'den boşandı ve yıllarca köyde örnek bir insan olarak anıldı. Eskiden karanlığın sadece geceye ait olmadığı söylenirdi. Kalpte ışık yoksa gündüz bile yol kaybolur.
Ders. Arkadaşlar, bu cümlenin tamamından çok derin bir ders çıkarıyoruz. Hiçbir zaman birinin sessizliğini zayıflık olarak görmeyin. Hiçbir zaman kimseyi görünüşüne göre yargılamayın. Ve bu üçü yanlış anlama, şüphe ve intikamdır. Her ilişkiyi sessizce öldürenler. Allah bizlere akıl, sabır ve hakikat nuru versin. Amin ya Rabbul Alemin.